Islak artık salıncaklar. Yağmur yağıyor ya. Gel canım, çok ıslanmayın ama hasta olursunuz. Gel, çok yağmur yağıyor. Gelin. Ada yağıyor mu? Yavaş yavaş düşecekti. Nasıl yağmur yağıyor Ada? Adacığım nasıl yağmur yağıyor canım?
Yüzüne baksana.
Bakayım. Ay çok mu ıslandın? Gel bakayım gel. Senin şu kıyafetin ne?
Bak.
Ha? Nereden buldun bunları?
Babaanne seni görüyorsun.
Baba. Adacığım ıslanıyor musun? Aa, yağmurda bıcı bıcı. Gel bakalım, gelin bakalım. Gel gel, çok ıslandınız gel. <laughs> Adacığım çok mu ıslandın bakayım? Çok mu ıslandın? Beylem gel bakalım, çok ıslandı. Gel bakalım, çok mu ıslandın? Gel. Bakayım sana. İnanmıyorum. Hasta olursanız. Bakayım senin küpelerine bakayım dur. Gel bakayım şu küpelerine. Bak şunlara. Sakın salıncağa binmeyin artık, ıslandı onlar. Adacığım gel. Çok yağıyor, kaç. Kaç kaç, çok hızlandı, kaç. Beylem gel artık, gel gel çabuk. Beylem çabuk, çok hızlı. Hadi Beylem. <laughs> Çok hızlandı, gördünüz mü?
Bineceğim.
Ada ne yağıyor? Adacığım ne yağıyor? Ne yağıyor? Ne yağıyor? Yağmur yağıyor değil mi? Gel bakayım gel. Gel bakalım ne oldun sen öyle, gel. Gel.
Anne. Anne.
Efendim. Bakayım. Beylem sana bakayım. <gasps> Bıcı bıcı mı yaptın?
Buldunuz şimdi oyun alanını. Hii, Ada. Hii, yapma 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 öyle. Aa, pis olabilir ama oradaki su birikintileri. Mikrop kaparsın. Bir de onu yüzüne sürdün. Hii, sakın yüzüne sürme bir daha. Yerden aldığın suyu. Beylem yüzüne sürmene gerek yok. Yüzünü şöyle havaya doğru kaldır. Evet zaten yağmur yağar. Ada kayma. Ada kayma, ıslak ya. Yavaş in, yavaş in, yavaş.